Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz HÜDA-PAR Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve Batman Milletvekili Avukat Serkan Bayram olacak. Serkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı günler diliyorum. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Maalesef günlerdir gündemimizde olan Narin Güran cinayetini konuşacağız. 21 Ağustos'ta kaybolmuştu. Maalesef cansız bedenine Narin Güran'ın 19. günde ulaşılmıştı. Kamuoyunda büyük bir etkisi olan bir olay. Maalesef çok vahşi bir olay olarak nitelendirelim. Sizin bölgeye yakınlığınız var. Hem parti sözcüsü olarak hem yakınlık olarak. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Süreçle ilgili yeni bir bilgiye sahip misiniz? Nedir durum? Bu soruyla başlayalım.
Evet, öncelikle kızımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Masum bir canımızı kaybettik. Mekanı cennettir inşallah. Bundan bir kuşkumuz yok. Çünkü zaten temyiz kudretine sahip olmayan, sorumluluk altında olmayan bir yavrucağımız. Rabbim hakkını bırakmasın. Onu katledenlere, yardım edenlere veyahut da bu ortamı oluşturanlara Rabbim fırsat vermesin ve hak ettikleri en ağır cezaya çarptırılmaları konusunda da hem yargısal süreçlerin hem kamuoyunun doğru şekilde kararlar vermesi nasip etsin diyelim. Kaybolduğu süreç içerisinde hepimiz bir umut aslında acaba kaçırıldı mı ya da kayboldu mu? Bir biçimde sağ salim kendisine ulaşılabilir mi diye ümitle bekliyorduk ama sizin de ifade ettiğiniz gibi 19 gün sonunda maalesef cenazesi dere kenarında bir çuvalın içerisinde konulmuş şekilde bulundu. Şu anda elimizde yeni bir bilgi yok. Çünkü dosyada gizlilik kararı var. İtirafçının jandarma ifadesi biliyorsunuz kamuoyuyla paylaşıldı ki o ifade gizlilik kapsamında değerlendirilmiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu ifade haricinde şu anda elimizde bir bilgi yok. Kaybolduğu süreçte Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı bir mahallede yaşadığı için il teşkilatımızda, parti teşkilatımızda aileye destek sunmak için herkes gibi, bütün siyasi partiler, sivil toplum, kamu görevlileri gibi köye ziyarete bulunmuşlardı. Kayıp çocuğumuzun bulunmasını dileyen dileklerde bulunmuşlardı. Ama onun ötesinde elimizden gelen bir şey yoktu maalesef. Bugün itibariyle artık Narin kızımız vefat ettiğine göre, katledildiğine göre, hayattan koparıldığına göre artık bunun faillerini bulmak zorundayız. Bu konuda gerek medyanın gerek kamuoyunun çok ciddi bir duyarlılık göstermiş olması bu anlamda faydalı oldu diyebiliriz. Belki eğer bu baskı olmamış olsa, bu kamuoyu baskısı olmamış olsa belki geçmişte kaybedilen, katledilen pek çok çocuğumuzun akıbetine uğrayabilirdi Narin kızımızın başına gelenler. Ama bugün görüyoruz ki en azından şu anda gözaltılar var. O gözaltılarla Soruşturma makamları olayı aydınlatmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Narin kızımızın bedeni üzerinden yapılan otopsi vardı. İlk incelemelerde çok bir sonuca ulaşılamadığı yönünde bilgiler aktı ama cenaze üzerinde ya da bulunduğu yerde ya da çuvalın etrafında bulunacak bulgularla biliyorsunuz 90'dan fazla bulgu tespit edilmişti. Hem ölüm sebebi hem de katledenin kimliğine ilişkin bilgiler belki bulunabilecek, bu bilgilere ulaşılabilecek ve bu soruşturmanın akıbetini de bir ölçüde belirleyecek. Umuyor ve diliyoruz ki bu süreçte fazla uzamadan katiller, bu katillere yardım edenler bulunup tek tek yargı önünde hesap versinler.
Peki siz bölge halkıyla görüştünüz mü?
Kendim bizzat görüşmedim. Ben Batman Milletvekiliyim. Batman'da faaliyetlerimiz vardı. Yurt dışı seyahatlerimiz bu sırada oldu. Ama Diyarbakır çevresinde olması sebebiyle Diyarbakır teşkilatımız kendileriyle görüşmüştü o zaman. Yani herkes gibi bulunması yönünde aileye destek, o köy halkına destek amacıyla gitmişlerdi ama ben kendim yok, görüşmedim.
Hı hı. Parti sözcüsü olarak size şunu sormak istiyorum. Narin'in ailesinin Hüdapar'la bağlantısı çok tartışıldı bu süreçte. Şunu size sormak istiyorum net bir şekilde. Narin'in ailesi, babası ya da amcası olarak da sorabilirim. HÜDA-PAR'a üye mi? Hüdapar'la bir bağlantısı var mıydı?
HÜDA-PAR üyelikleri yoktu. O köyde HÜDA-PAR üyesi bir kişi de yok. Son yerel seçim sonuçlarında da partimiz 3. parti olarak sonuç almış bir parti. Köyde belki kahir ekseriyetle AK Parti'ye oy çıkmış olabilir. Sonrasında DEM Parti'ye ciddi oranda bir destek çıkmış. Sonrasında biz 3. parti olarak o köyde oy almış bir partiyiz. Ama pek tabii olabilirdi ama HÜDA-PAR üyesi o köyde yok. Ailenin Hüdapar'a yakınlığı da mevcut değil. Ama bu soruyu sormanızın altında yatan sebebi biliyorum. Çünkü DEM Parti başta olmak üzere pek çok siyasi parti olayın veya ailenin partimizle ilişkilendirmek suretiyle partimizin karalanması yönünde bir kampanya yürüttü. Halen de yürütüyorlar maalesef. Bu siyaseten bu olayı istismar etmek demektir. Acılar üzerinden siyasi rant devşirmek demektir. Üstad Bediüzzaman ifadesiyle menfaate dayalı siyaset yapmaktır ki bu da bize göre canavarlıktır. Fail, suçlu, maktul, masum, mağdur her kesimden olabilir. Yani bir kişi Hüdaparlıdır diye %100 kusursuz, hatasız olacak diye bir şey yok. Aynı şekilde başka partiler için de bu geçerli, başka aidiyetler için de bu geçerli.
Bir kişinin siyasi görüşü, anlayışı, dini, dili, kökeni belirleyici olmuyor. Çünkü herkesin kendine göre bir fikriyatı olabiliyor. Kötüler her yerden çıkabiliyor, iyiler her yerde vardır. Dolayısıyla bu yönde bir tezvirat yaptılar ama ellerinde patladı. Çünkü o parti ne bizim partimizde, o aile ne bizim partimizle bir bağlantısı olan bir aile, ne bir üyelikliği söz konusu ne de partimizin o köyde oy oranları itibariyle baskın olduğunu söyleyebiliriz. Bu tamamen siyasetin kirli yönünü bu olaya aksettirmeye çalışan, siyaseti kirli emellerine alet etmek isteyenlerin maalesef tezviratları.
Şimdi ben de onu sormak istiyordum. Neden özellikle HÜDA-PAR bu konuda ortaya atıldı? Bunun sebebi tam olarak nedir? Ya da bu olayın başka siyasi boyutu var mı? Ya da başka partilerle bir ilişkisi var mı?
Yani biz olayın siyasi bir boyutu olduğunu açıkçası düşünmüyoruz. Yani bu konuda elimizde herhangi bir bilgi, bulgu da yok. Yani hangi siyasi anlayışın 8-9 yaşındaki bir çocukla alıp veremediği olabilir ki? Yani bunun bağlantısını kurabilmek için bir mantık zemine oturtmamız gerekiyor. Böyle bir mantık yok. Yetişkinler arasında olsa bir ölçüde siyasi saik diyebilirsiniz ama küçücük yavrucağa kim hangi saikle, siyasi saikle zarar verip öldürmeye kalksın ki?
Bir sorum daha olacak. HÜDA-PAR Genel İdare Kurulu üyesi Vedat Turgut'un açıklamalarıyla ilgili. Şöyle bir açıklaması olmuştu. Bunlar bizim kültürümüz değil, bunlar Avrupa'nın, Amerika'nın, İsrail'in kültürü şeklinde. Vedat Turgut'un bu açıklaması da biraz tartışıldı. Neden Avrupa'yla, Amerika'yla kıyaslanıyor bu durum diye. Ne söylemek istersiniz?
Şöyle, şimdi biz inançlı insanlarız. 1000 yıldan fazla bir süre İslam inancıyla yoğrulmuş insanlarız. İnsan hayatının, insan canının ne kadar değerli olduğunu dinimiz bize emrediyor. Bir insanın canına kıymanın bütün bir aleme kıymak olduğunu dinimiz bize öğretiyor. Merhameti, iyiliği, yardımlaşmayı, sevgiyi bize emreden inancımız. Peki bunun karşısında fıtratı bozulanların yolu yöntemine pek çok defa görüyorsunuz. Katliamlar, işte mesela Gazze'deki katliamları görüyorsunuz. Avrupa'nın göbeğinde meydana gelen Bosna katliamını görüyorsunuz. Binlerce insan katlediliyor, çoluk çocuk demeden. ABD'nin Hiroşima Nagasaki'ye attığı atom bombalarını hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla Evet, her kültürde, her insanda, her coğrafyada kötüler, iyiler olacak. Ama Genel İdare Kurulu üyemizin ifade etmeye çalıştığı şey şu. Bizim özümüze dönmemiz gerekiyor. Bizim inanç temellerinde hayatımızı şekillendirmemiz gerekiyor. Rabbimizin razı olduğu bir hayatı yaşarsak bu tarz vakalarla karşılaşmayacağız ve böylesi canavarlıklar içimizden çıkmayacak. Ama biz özümüzden uzaklaştığımız için, biz inanç değerlerimizi terk ettiğimiz için kendisinin ifadesiyle başımıza taş yağsa yeridir, böyle vahşetler içimizden çıktığı için. Burada bir hakka, hakikate yönlendirme var aslında ama tabii medyanın ya da siyasi sahiplerle faaliyet yürüten basın yayın organlarının cımbızlamak suretiyle cümleleri bir yere taşımasına alıştık. Yani bunu garipsemiyoruz. Ama bütün videonun içeriğini azıcık zahmet edip inceleyenler zaten bu minvalde bir konuşma olduğunu göreceklerdir.
Peki sizin de yoğun bir süreçtesiniz. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum size. Olayla ilgili çok sayıda iddia var, çok sayıda tartışma var. Narin'in cesedinin bölgeye sonradan getirildiğinden tutun bir sürü iddiayı görüyoruz. Sizin bu süreçle ilgili görüşünüz nedir? Uzun yıllar boyunca avukatlıkta yaptınız. Nasıl sonuçlanacak? Öngörünüz nelerdir?
Şimdi maalesef çok çeşitli veçelerle çok dramatik, hatta vahşiyane suçlarla geçmişte yüz yüze geldik. Yani ceza avukatlığı yapmış olmam sebebiyle ve zaten sizler de medyadan takip ettiğiniz ölçüde çok fazla sayıda bu benzer cinayetler var. Fail kim çıkar, olay niçin işlenmiştir, nasıl işlenmiştir, bu bizim için bir muamma. Ama soruşturma neticelenmeden, gerçekler kamuoyuyla bir an önce paylaşılmadan ister istemez herkesin aklına çok farklı senaryolar gelecek. Failin kimliği konusunda, çocuğumuzun katledilmesinin sebebi konusunda çok fazla tezviratlar, yalan yanlış bilgiler dolaşıma sokulacak. Şimdi bunun önüne geçemeyiz. Yani bu konuda kimsenin ağzı torba değil ki büzelim. Herkes kendi fikrini, kendi düşüncesini belki soruşturmaya da faydası olabilir düşüncesiyle paylaşıyor. Bu paylaşacak da. Ama neticede bunların, bu ihtimallerin, dedikoduların ve paylaşılan bilgilerin doğruluğu, sıhhati veya nihayete ermesi ancak soruşturmanın tamamlanmasıyla mümkün olabilecektir. Bugün gözaltında hala insanlar var ve onlardan elde edilecek bilgiler belki soruşturmanın tamamlanmasına vesile olacaktır. Ben Umuyor ve diliyorum ki hem Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek olan bulgular hem başka türlü elde edilebilecek, biliyorsunuz aile üyelerinin WhatsApp görüşmelerini sildikleri yönde ciddi bir iddia vardı.
Evet.
Telekomünikasyon şirketleriyle, sosyal mecraların yöneticileriyle yapılacak yazışmalar, belki o mesajlaşmanın içeriğinin bir biçimde elde edilebilmesiyle ulaşılacak ipuçlarıyla bu vahşetin belki boyutları tüm noktalarıyla ortaya çıkacaktır. Ama şunu ümit ediyoruz, hiçbir karanlık noktası kalmamak kaydıyla bu soruşturmanın bir an önce nihayete erdirilmesini biz de istiyoruz, bekliyoruz. Aksi takdirde kamuoyunun hem merakı hem bu konudaki tedirginliği devam edecek. Bunun neticelenmesinin tek yolu soruşturmanın bütün yönleriyle araştırılmak suretiyle hızlı bir şekilde sonuçlanmasına bağlı. İnşallah önümüzdeki günlerde biz böyle bir sonuca ulaştığımızda görürüz diye ümit ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bizi bu süreçte rahatsız eden sizin de sormuş olduğunuz soru vardı. Sizin yayınınıza katılmadan önce ben de bir sosyal medya taraması yaptım. Dün de parti adına açıklamalarımızı yaparken niçin biz hedefe konulduk, kim bizi niye hedef tahtasına oturttu diye sosyal medyadan bir araştırma yaptığımızda Haber İsrail isimli bir sosyal medya kullanıcısının 9 Eylül sabahı erken saatlerde yaptığı bir paylaşımın hızlı bir biçimde bütün mecralarda pek çok kullanıcı tarafından kopyalanıp yapıştırılarak servis edildiğini gördük. Orada çok dikkat çekici bir ifade vardı. İşte yayın yasağı konulmuştu bu olayla ilgili. Paylaşım aynen şuydu. Amcası hem muhtar hem Kur'an kursu hocası hem de HÜDA-PAR üyesi, yayın yasağı bu yüzden şeklinde kısa bir paylaşım yapılmıştı. Ve bunun üzerinden partimiz üzerine bir algı oluşturulmaya çalışıldı. Ve iftiraların, yalanların dozajı giderek artmaya başladı. Ve bunu maalesef bazı siyasi partiler de satın aldılar. Yani bu iftiraları satın alıp yaymaya, çoğaltmaya ve partimiz aleyhine bir kampanya yürütmeye çalıştılar. Çünkü maalesef siyasetin kirli yüzünün bu tarafını da görmek gerekiyor. Toplumsal öfkeyi, nefreti rakibinize, muarızınıza yönlendirmek suretiyle siyasi çıkar elde etmeye çalışan bir zihniyet var. Ve bu zihniyetin maalesef hedefine biz oturtulduk. Belki siyasetsizliklerinin, belki çıkmazlara düşmelerinin, söylem geliştirememelerinin açığını bu şekilde halkın öfkesini, halkın nefretini üzerimize yönlendirmek suretiyle kapatabileceklerini düşündüler. Ama elhamdülillah Yalanları, iftiraları ellerinde patladı ve hesapları tutmadı. Bütün attıkları yalanlar belki birileri tarafından doğru kabul edilip bilip bilmeden bilinçli bilinçsiz paylaşılmış olabilir. Hukuk İşleri Başkanlığımız zaten bunun için gerekli çalışmaları yapıyor. Ama şunu özellikle ifade etmek istiyorum bu vesileyle. Narin Güran hepimizin artık evladı, hepimizin kızı, hepimizin acısı. Onun acısını yüreğinde hissetmeyen vicdan, ben vicdanım demesin. Onun acısını hissetmeyen insan ben insanım demesin. Ama bu bizi iyilikte, doğrulukta, vicdanda ortaklaştıracağına, birbirimiz aleyhine toplumu germek vesilesi olmasını istiyoruz. Bu konuda bütün siyasi partilerin, bütün gazetecilerin, ben de söz sahibiyim, benim de bir fikrim var diyen herkesin dikkatli olması gerektiğini hasreten ifade etmek istiyorum. Çünkü bu tür konular ortaklaşacağımız ve toplumsal vicdanı yeniden şekillendireceğimiz, yeniden güçlendireceğimiz olaylar, birbirimize düşeceğimiz, birbirimizi karalayacağımız, toplumun gözünden birbirimizi düşüreceğimiz olaylar değil. Bunun altını çizmek istedim. Fırsat verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.